Uzun süredir yoktuk. Lütfen kutunun üstünü kapatalım.
Evet arkadaşlar, bugün uydu alıcısı tanıtacağız.
Uydu alıcısı
Çıkartayım mı?
Çıkarma. Hadi geçelim vakit kaybetmeden.
Evet. Geçiyor.
Çıkartayım mı?
Geçtik.
Evet.
Burada bir tane kumandamız, kablosu.
Kablosu var.
Çıkmıyor. <laughs> Çok zor. Ve içinden uydumuz çıkıyor.
Gözümüz. Gözümüz.
Ve içinden gözümüz ve içinde kullanma kılavuzu.
Göz.
Evet. Kullanma kılavuzu. Evet. Bir tane alıcı gözümüz.
Evet.
Bir tane SCART kablomuz.
Tamam.
Bunlar eski bir kumanda.
Kumanda.
Poşeti.
Bunu çıkartayım mı?
Hayır. Şurada ekran var. Display ekran. Şurada display ekran var.
Şöyle göster.
Şurada.
Arkasını gösterelim.
Tut böyle. SCART girişi. SCART girişi.
Anlatılmışsınız. Start girişi.
SCART girişi. HDMI çıkışı.
HDMI
Göz girişi.
Girişi.
Anten girişi.
Anten girişi.
Ses girişi.
Ses girişi. Tamamdır.
Evet. Bunun adaptörü nerede?
Burada.
Adaptör. Fiş takacak ki. Adaptörü nerede? Nerede? Balkonda git getir. Sok getir hadi. Adaptörü.
Adaptör.
12 volt adaptörü.
12 volt demiş.
Evet.
Evet.
Kumandası.
Evet.
Standart kumanda.
Evet, kumandamız çalışıyor. Bir tane tuşu basın.
Şuna basayım.
Basın.
Bakın basıyor.
Evet, basıyor. Tamam. İsterseniz kullanımına geçelim mi yoksa başka bir videoda mı tanıtalım? Kullanımına geçelim mi?
Bence geçelim. Bence geçelim.
Evet.
Kullanımına geçelim.
Bence de.
Elimle kapatıyorum.
Geldik arkadaşlar. Şimdi uydunun şeylerini tanıtacağız.
Türksat'ı özellik.
Özelliklerini.
T P
1080 1080p yani iyi. 4000
kanal kapasitesi.
4000 kanal kapasitesi, USB girişi,
Evet.
PR, Team Sheet, zaman, bir de TürkSat varmış.
PR. Zaman.
4A.
Bugünlük bu kadardı.
Herkese görüşürüz.
Görüşmek üzere.